Arkadaşlar, bugün sizinle yaptığım oyunu SCP-110 SCP birazdan göreceksiniz benzerlerini. Kendim yaptım. Bu bilgisayar eski, abim eski bilgisayar aldım. Hayırlı uğurlu olsun demeyi unutmayın veya. Yani şunu büyütelim hocam. Ha, büyüttüm. Bakın böyle. Burası yatakhane, burası silahlar. SCP'ler kaçarsa vurmak için. Çünkü SCP'ler çok tehlikeli varlıklar. Öldürmek için. Burası SCP'lerin olduğu alan. Bakın burada bir ağız kafa var. Aslında ben bir korku oyunu yapmayı düşünüyordum. Böyle bir yer var. Bu değil tabii ki de. Epic Games'e yapacağım. Burası boş. Ciddiyim bu arada. Yani şeyde bütün SCP'ler kaçıyor. Onları bulmaya çalışacağız diye bir şey yapacağım. Diğer her yer full koridor. Yani bir amacımız yok bu arada. Oyunda amaç yok. Bakın burası yine büyük bir yatakhane. Burası patronun sandı, masası. Bu şuradaki SCP'ler var ya. Bu kitapları okuyarak bilgi ediniyor ve güçlendiriyor. Ateşe bir bakabilir misiniz canlı? Bakın gözler çıkıyor. Biraz içine girsem bakın daha iyi görürsünüz böyle. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Sağdan soldan çıkan videolara abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.